Rüyada karafatma görmek, çoğu zaman insanların tedirginlikle yaklaştığı bir rüya olsa da aslında içinde çok derin ve çok yönlü anlamlar barındırır. Bu rüya hem psikolojik olarak bastırılmış korkuları, hem de dini olarak uyarı niteliğindeki alametleri işaret eder. Rüyada karafatma görmek, kişinin iç dünyasındaki rahatsız edici duyguların dışa vurumu olabileceği gibi, hayatında gizli kalmış bazı huzursuzlukların, dedikoduların ya da negatif enerjilerin yansıması da olabilir. Rüya tabirlerine göre karafatma, genellikle kirli ortamların böceği olarak bilinir. Bu yönüyle karafatma görmek rüyada, kişinin çevresindeki insanlardan ya da içinde bulunduğu ortamdan kaynaklı negatif etkilerle karşılaştığına, ruhsal temizlik ihtiyacına ve hatta bazen günahlardan arınma arzusuna işaret eder. Aynı zamanda bu rüya, rüya sahibinin vicdanıyla, içsel arınma ihtiyacıyla ve bazen de kaçındığı gerçeklerle yüzleşmesi gerektiğini hatırlatır. Rüyada karafatma böceği görmek, detaylara dikkat etmek gerektiğini, görünürde küçük olan ama etkisi büyük problemlerin kapıda olabileceğini simgeler. Bu rüya genellikle iş yerinde dedikodulara, özel hayatta ise gizli kıskançlıklara karşı bir uyarı niteliğindedir. Rüyada kara fatma görmek ve bu böceği takip etmek, kişinin kendine zarar veren düşüncelerden arınmak için çaba göstermesi gerektiğine de delalet eder.